Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sayılarla toplama ve çıkarma işlemi yapacağız. Önce malzemelerimizi sayalım. Renkli pomponlar, pirit, makas, renkli e, bir bant, cetvel, kalem, beyaz kağıt ve iki tane üst üste eşit bir şekilde koyabileceğimiz bir karton. Evet, yapım aşamasını haydi gelin birlikte izleyelim. Evet, kartonumuzun içerisinde bu şekilde dikdörtgenler çıkardık ve bu içinden çıkan dikdörtgenleri küçük parçalar halinde üçe böldük. Bunların üzerine sayıları yazacağız arkadaşlar. Bu şekilde e, tabanımızı oluşturduktan sonra o çıkardığımız e, küçük karelerin kenarlarını sağlamlaştırıyoruz ki deforme olmasın.
Daha sonra alt tabanımızı o kestiğimiz, e, kartonu üzerine silikon tabancası yardımıyla yapıştırıyoruz. Siz diğer piritlerle yapıştırırsanız belki sağlam olmayabilir ama silikon tabancası, e, daha sağlam olmasını sağlayacaktır. O yüzden mutlaka silikonla yapıştırmanızı tavsiye ederim. Kenarında yine aynı şekilde, e, normal şeffaf bir bantla, büyük bir, e, koli bandıyla, e, yapıştırdım, e, ve sağlamlaştırdım. Yine kenarlarından deforme olmaması, oyunumuzu oynarken bize engel olmaması açısından çok önemli. Şimdi gelelim ikinci aşamamıza. İkinci aşamamızda beyaz bir, e, kağıdı bu şekilde küçük kareler halinde keserek, e, o oluşturduğumuz küçük karelerin üzerine yapıştıracağız ve üzerine sayılarımızı yapıştıracağız arkadaşlar.
Yine müsvedde bir kartondan artı, eksi ve eşittir, e, ha-, sembollerini çıkartarak kartonumuza yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve üzerini renklendiriyoruz ki hani daha belirgin olsun. Evet, bütün bu aşamalardan sonra şimdi gelelim oyunumuzun oynama şekline. Bu şekilde önce sayılarımızı yerleştiriyoruz. Artıyı, eksiği ve eşittir'i de yerlerine yerleştirdikten sonra renkli pomponlarımızı maşa yardımıyla kullanarak çocuklarımızın hem küçük kaslarında çalışmasını hem de görsel becerisini geliştirmesi açısından destekliyoruz arkadaşlar. Haydi gelin bakalım oyunumuzu nasıl oynadığımızı izleyelim. Biz oyunumuzu bu şekilde oynadık. Mutlaka siz de evde, e, deneyerek çocuklarınızla eğlenceli vakitler geçirebilir. Hem de, e, matematik çalışmasını bu şekilde oyun haline getirerek daha iyi öğrenmesine yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve görüş yorumlarınızı aşağıda belirtirseniz çok memnun kalırız arkadaşlar. Bir dahaki eğitici videomda görüşmek üzere.